Türker Bey, e, tabii bu arada e, şunu da söyleyelim. Yani ülkede e, Cumhuriyet değerleri kaybolmuş bir durumdayız. Bu açık görüyoruz zaten. E, Cumhuriyet değerlerinin bitirildiği, Diyanet'in işte bir Şeyhülislam gibi yönetildiği böyle bir ülkede Türkiye Türkiye'de yaşıyoruz ve gerçekten sadece bizim sorunumuz bu iktidarın gitmesi değil, aynı zamanda bu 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 bu, bu ülkede demokrasiyi ve laikliği e, tam anlamıyla geri getirmek olmalı diye düşünüyorum. Bu arada size yönelik de böyle saldırılar var. Yani son derece işte yani FETÖ mağduru C H P'li Türk, Türker Ertürk'ten örgüte yeşil ışık falan filan diye FETÖ'cülerin Bakan Bozdağ iftirasına ortak oldu diye A Haber'in haber şeyi var. Takvimden yine aynı şekilde FETÖ yalanının peşine takıldı diye ifadeler var. Şimdi biz bunun ne olduğunu biliyoruz ama sizden dinleyelim. Siz nasıl değerlendiriyorsunuz?
Şimdi önce e, söylediklerinizin üzerinden e, konuşmamı geliştirmek isterim. Bu iktidar cumhuriyet yıkıcısı, cumhuriyet değerleriyle barışık değil. Laiklikle, cumhuriyetle, demokrasiyle, üniter yapıyla, kimliğimizle. Bakın e, bizim bir ulusal kimliğimiz var. Ulusal kimliğimize bile düşman. Diyanet gerçekten ortaçağ kurumu haline geldi. Anayasa ihlali yapıyor. E, bunlar e, çok e, sarih. E, bir de e, bu iktidar gitmesi lazım. Ama bu iktidarın gitmesi yetmez. Türkiye'de e, dem- demokrasinin, Türkiye'de hukukun, yargının onarılmasına ihtiyaç var.
Çok önemli.
Bir de artık siyasetçiler yalan söylememeli. Bakın, yalan söylüyor olmalarının bir nedeni de Recai Bey biziz, biliyor musunuz? Bakın biziz. Niçin biziz? Bugün Türkiye'nin sorunlarının bir bölümü hemen çözülebilir. Ama ağırlıklı olan bölümleri orta vadede, uzun vadede çözülebilir. Yani hemen şimdi çözümler yok. Siz eğer Türkiye'nin biz bütün sorunlarını bir çırpıda çözeriz diyorsanız yalan söylersiniz. Ve bu çözemeyeceğinizi zaman içinde gördüklerinde hayal kırıklığı yaratır. Onun için halka doğrular anlatılmalı. Türkiye'nin sorun stoku büyümüştür. Bu iktidar yirmi yılda ülkemizi çok ciddi şekilde tahrip etmiştir. Kurumlarımızı yok etmiştir. Biz kısa vadede yapacaklarımız şunlardır ama orta ve uzun vadede demokrasimizi, işte kurumlarımızı iyileştireceğiz. Bunlar için tedbir alacağız. Ekonomimizi yapılandıracağız diye doğru şeyler anlatmak lazım ki hayal kırıklığı olmasın. Şimdi bana yönelik saldırılar. Kim bunlar?
Yandaş medya. Ne demişler? Ben bir paylaşım yapmışım. Alevilerin e, konusunda işte Bozdağ'ın filan. E doğru. Bakın Recai Bey, ben ben mücadelenin içinden geliyorum. Şimdi Bozdağ, bugün FETÖ denen, eskiden cemaat denen, hizmet denen örgüte, örgüte sınırsız destek vermedim. İsterseniz sizle beraber sosyal medyaya girelim. Bizi izleyenler de hemen yazsınlar Bozdağ diye. Yanına da cemaat yazsınlar. Hangi videolar çıkacak göreceksiniz. Peki benim cemaat için lehine söylediğim bir söz bulabilirler mi? Bakın ben cemaatin in...
Amerika'ya gittiniz. Amerik, Amerika'ya gittiniz Türker Bey. Amerika'ya gittiniz. Kapısına gittiniz. Protesto ettiniz. Yani o kapısına derken şeyi olarak söylüyorum.
bakın bakın ben ben cemaatin inine gittim. Protesto ettim. Ben protesto ederken içeride A K P'li milletvekilleri el etek öpüyorlardı. Şefaat diliyorlardı. Şimdi bunun hesabı sorulmayacak. Ben FETÖ'yle mücadele ederken Bozdağ olur mu öyle bir şey? Devleti ele geçirmiş filan. Ha, bunlar yalan şeyler. Doğru şey. Adam, tek adam böyle hukuki milatlar koyamaz biliyor musunuz? Öncesi olmaz sonrası olur filan diye. Onun için insan bunu söylerken utanır. Ahlak olur, ahlak. Bakın ahlak. Ben mücadele ederken Türkiye'de bunlar darbe yapacak derken o söylediği isimler bunu yapıyordu. Ve ben anlattım biliyorsunuz. İşte cemaat iktidar ortaklığının saldırdığı yerleri, niçin kimlere saldırıyor diye. Gruplardan bir tanesi de Alevilerdi. Alevileri sistemin dışına atmak için hep operasyon yaptılar. Nereden mi biliyorum? E ben biliyorum, bana yaptılar. Emrimdeki Alevilere yaptılar. Hatta ben onları korudum diye, Alevileri koruyor diye şimdiki o gazetelerinde o günlerde yayın yaptılar, biliyor musunuz?
Tatar'ın anısı önünde ben de saygıyla eğiliyorum bu arada.
Evet.
Yani yani Ali, evet Ali, Ali Tatar'ın yani ben orada anısı önünde saygıyla eğiliyorum yani.
Tatar Alevi biliyor musunuz? Onun için insanda, insanda birazcık ahlak olur, birazcık şeref olur, birazcık onur olur. Benim mücadelem ortada. Ben o günde mücadele ediyordum. Bugün de mücadele ediyordum. Siz etmiyordunuz. Yardım ve yataklık yapıyordunuz. Ve Türkiye on beş Temmuz darbe girişimiyle karşılaştıysa iki yüz elli iki idi değil mi? iki yüz elli iki insanımız şehit düştüyse bunun bir numaralı sorumlusu bugün iktidarda olanlar. Bunun bir numaralı sorumlusu bugün iktidarda olanlar. Bakın ben cemaatle mücadele ederken bana saldırıyordunuz. Kim? Aynı gazeteler. Ha? Bunun hesabı olmayacak mı? Yargının karşısına çıkmayacak mısınız? Siz niçin seçimden korkuyorlar biliyor musunuz? Bunların hesabı sorulacak. Bunların hesabı sorulacak.
Türkiye, Türkiye, Türker Bey, katılıyorum söylediklerinize ama şunu da söylemek istiyorum. Şimdi Almanya Başbakanı Olaf Scholz ülkede tarihin en büyük vergi sahtekarlığı olarak nitelendirilen bir şey var. Cum-Ex skandalı var. Hamburg Eyalet Meclisi Araştırma Komisyonu'nda ifade verdi. Bir başbakan ifade veriyor. İfadeye çağrılıyor ve ifade veriyor. Yani şimdi burada bu orada bu ya, yaşanıyor. Finlandiya Başbakanı e, yani açıkça da ifade edelim. E, bu, bu da çok önemli olduğunu düşünüyorum. E, yani kalktı, ben dedi ben uyuşturucu falan kullanmıyorum dedi. Yani bir yerde dans ederken bir evli bir kadın, yani doğal olarak işte dans ederken fotoğrafları çekilmiş, videoya alınmış. Gitti e, uyuşturucu testi yaptırdı bir başbakan olarak şimdi. Şimdi bu bizim ülkemizde bunlar niye yok? Bu kadar Danıştay kararları iptal ediliyor, verilmiyor, rantın bilmem nenin olduğu bir ülkede durumundayız ve hiçbir şey, yani ya, örneğin siz zaman zaman da söylüyorsunuz, Sedat Peker'in iddiaları var. Organize örgüt e, lideri diye ifade edilen e, Sedat Peker'in iddiaları hiçbirini yalanlama gelmedi.